Bize e, olayı anlatır mısın? Ne oldu burada?
Sabah saat yaklaşık dört elli üç beş civarı iki tane genç geliyor. Şu karşı komşunun demir kapısının orada duruyorlar. Birisi orada gözcülük yapıyor. Birisi binaya giriyor. Yaklaşık bir, e, bir iki dakika sonra çıkıyor. İkisi birlikte giriyorlar. Bir iki dakika sonra tekrar çıkıyorlar. İkisi birlikte bir daha giriyorlar. Yani üç defa binaya giriş çıkış yapıyorlar. Kapıları açamayınca bir tane daireden iki tane yeni ayakkabı beğeniyorlar. Onları alıp gidiyorlar. Kendi terliklerini de buraya bırakıp gidiyorlar.
Evet abi.
Burası da karşı daire. Buranın da aynı kapısını, contasını zorlamışlar, kartlaşmaya çalışmışlar. Açamayınca bir şey yapmadan çıkıp gitmişler. Alt katlarda böyle bir müdahale var mı yok mu onunla ilgili bilgim yok. Kapının kartla açabilmek için contasını gördüğünüz gibi burada deforme etmişler. Artık kart mı sokmuşlar, başka bir şey mi sokmuşlar. Açamamışlar. Buradan iki tane ayakkabı almışlar. Yeni alınan iki tane ayakkabı varmış, onu almışlar. Büyük ihtimalle indiler gittiler. Sonra kafalarına ne geldi? Bir daha geldiler. Çünkü üç defa girip çıkmışlar binaya. Binaya gelen hırsızlar oradan yeni ayakkabılar alınca kendi terliklerini de buraya bırakıp gitmişler. Biz de hiç ellemedik. Duruyor öyle.
yirmi beş saniye var.
Aynen.